Nereye gidiyoruz?
Kordona.
Yalan söyleme.
Ne, vantilatör almaya gidiyoruz.
Evet, Migros'a vantilatör almaya gidiyoruz. Birileri geceleri yanıyormuş da.
Ha.
Uykudan uyanıyormuş.
Çok da umurumda. Üçüncü seneye girdik.
Küs bana küs. Ben, ben ona küsüm lan.
Küstüm.
Yedi buçukta çıkacağız dedi.
Hadi lan.
Saat sekiz kırk beş.
Sus, konuşma.
Aha.
Sus.
Kapat. Çikolataları gelmiş. Ozmo var.
Ozma yine yok.
Nasıl yok? Buldum.
Ne kadarmış? Ben daha çok seviyorum.
TikTok girl. Böylesi çok pahalıdır ya.
Kankisi de var lan. Ne kadar bu?
O da o üç yüz seksen lira.
sekiz yüz lira mı?
Çüş, bırak şunu.
Bu?
O ne, at, ne bileyim ben. Bırak şunları. <laughs> Elim ayağıma dolandı.
İstemiyorum bunu.
Hayır.
Niye?
İstemiyorum.
Ya ben istiyorum belki.
Ben alamam.
Şerefsiz.
Hadi görüşürüz.
Şu neymiş? Aprilia Funk Joyce Sidea.
Rax. Joyside şu.
Ha. Beş kanatlı pervane.
Ha, bu demir.
Demir mi o?
Bu açık değil.
Bu nebatların aynısı.
Zengin olduk.
yirmi bin lira diyor.
Bizde bunun daha büyüğü yok mu? Daha büyüğü var.
Oğlum aynısı işte bizimkinin.
Ne aldın?
Bizimkinin aynısı. April'le aldım. Şurada.
Yanıklığım bitecek herhalde.
Mükemmel. sıfır nokta üç megapikselle çekiyor.
Hayır ya.
Tamam geç bakalım hadi geç.
Ay. Ölüyordum. Işıkta kalıyorum.
Karnları.
Kordona çıktık. Yaz gelmiş kordona. Biraz sakin ama kahve bir şeyler içelim.
Biraz mı sakin?
Evet, hiç ses çıkmıyor şu an.
Biraz mı? Görürsün şimdi.
<laughs> Azıcık gezelim. Turist gibi. Şu arkayı görüyor musunuz? Oradaki adama geçenlerde buhurdanlık sordum. Arkadaşım dedim buradan almış dedim.
Evet, halbuki oradan almamış.
Oradaki <laughs> sus, ona en son söyleyecektim.
<laughs> Halbuki oradan almamış.
Dedim e, buradan almış gelir mi falan. Gelir dedi. Arkadaşım oradan almamış. Bu ışık var ya, her yerden gözüküyor.
Ha, biz de çıktık şöyle bir dolanayım.
Baya baya uzaktan bile gözüküyor. Bir ara bineriz birlikte.
Bir dışarı çıktık da. Ha, Akçay'da dolan.
Kutu Sprite diyemedim kocam. Neredeyiz?
Hepsini karıştırdın be bey, hepsini.
Parme'deyiz.
Farme'deyiz.
Edremit'te de gitmiştik buraya.
Şurayı çeksene.
Çok tatlı bir mekan bence. Makarnacı bu arada. Şöyle göstereyim. Yeni nesil makarnacılardan. Biz burayı seviyoruz değil mi? Şöyle size menüyü de göstereyim.
Evet.
Ben kıtır soğanlı aldım. Deniz tok ama birlikte yiyeceğiz.
Evet, yine bana kakaladın.
Hayır, kakalamadım sana.
Yemeyeceğim dedim. Formumdayım dedim.
Kilo aldı Deniz.
Evet.
<laughs>
Ayağımı ısırdılar.
Bal olsa.
Bu da yiyor. Habire yiyor, durmuyor. Bak bak bak, yiyişe bak bak. At ağzına.
Almıyorum.
Ne oldu? Nazar mı değdi? Dövmesi yamuk.
Veremem.
Neyse. Madonna'yı dinleyelim biraz. on saniye kadar.
Yedim seni.
Bu da Akçay'ın ünlü eserlerinden siyah kedi heykeli hareketli. Belediye çok
Çek beni, çek beni.
güzel yapmış.
Ne?
Bu da baş heykel.
İtalyan
Aa, hanemize hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, işten geldim. Kocam bilin bakalım regl dönemim yaklaşıyor diye bana ne almış. Hemen gösteriyorum. Hemen gösteremiyorum size. İki dakika durun. Işık da çok ters ama. Van Gogh Starry Night Puzzle.
Yıldızlı Gece puzzle'ı.
Çok güzel değil mi? Hem de bin parça delireyim diye almış herhalde. Sen ne yapıyorsun?
Ben sudoku kitabı aldım kendime. Yine başladım her şeye.
Yaşlan. Biz emekli olduk arkadaşlar. <laughs> Buradan açıklıyorum. Olduk mu emekli?
Olduk.
Bunu yapacağız. on günlük aktivitemiz. Bak şimdi buraya bakacağım. Hep yani arkadaşlar bu adamı yaz boyu galiba hep çıplak göreceğiz. Kaç yürü. <laughs> Kendisi benden benden kola saklamış buzluğa.
Ayıp bana hep öyle çekme. Namahrem var.
Seni kınıyorum. Gözaltıma ne olmuş? Dayak yemişim. Heh.
Bebek bu taraftan çeksene be.
İki arada bir derede kızartma yapmış ki. Burada da puzzle'ı açtım. Kenarlara ayırıyorum. Kocamla birlikte puzzle yapacağız. Buraya bak.
Dolap açık kalmış.
Öter kapat onu. Götün götün soğuk. Götün soğuk. Gel. Tırşan. Rızık zamanı oğlum.
Ya.
Tırşan.
Aa.
O ne?
Delay'ın getirdiği şey var.
Ha, pancar turşusu. Bana diyor ki patatesleri niye Kayseri usulü yap? Dedim ekmek kızartacak mısın? Ya aç kalırız yoksa diyor.
Oğlum beni, beni biliyorsun Allah aşkına bu kadar şey olur mu?
Sonradan anladım ne demek istediğini.
Öğrenci evinde miyiz?
Olmuş işte bak ne güzel. İki kişilik.
Dört senelik evlisin, utan be. Alışamadın bana.
Az az. Kilo aldın kilo.
Bak.
Göbeğin önden gidiyor.
Kızartma makinesi olmasa aç kalacağız.
Arkadaşlar bu bizim hayatımızda en sevdiğimiz küçük ev aleti değil mi?
Evet.
Evet. Beni de burada bıraktı havasız. İşten çıktım. Gratis'e gittim ve o kaosta yüzde yetmiş beş indirimde alışveriş yapanlardan biri bendim. Dört tane kargom var. Yalnız bu kargolardan biri e, mükerrer. Yani aynısından. Watsons'tan geldim. Aşkım şu sakalları bir halledelim. Ne diyorsun? <laughs> Birlikte bir sakal tıraşı yapalım.
Ha. Senin hacı sakalı mı?
Benimki artık Kabe sakalım mı, acı sakalım ne oldu bilmiyorum.
Bilmiyorum ben de.
Beni bir bakıma sok. Arabanın beş bin, yüz bin, on bin bakımı gibi.
Karımın on bin bakımı geldi.
<laughs> Evet. Altıncı ay bakımı. Bak beni sen caydırdın. Şey yaptırdın. Şimdi de bana... Dur koyamadım. Uyacak mı diyor şimdi de bana. Fındık kabuğu renk. Evet. Aha.
Açsana.
Bu şuradaki
Ay Domestos kokuyor. Domestos patlamış herhalde.
patlamış.
Bir tane bu benim değil. Aa, çöp poşeti bak. Kocaman. Bir tane far.
Uyuyacak mı acaba bu?
Bak böyle deyip beni şey yapma. Uyacak mı uyacak mı deyip duruyor.
Zengin parlaklık ve
Ay bu Domestos Deniz üstümüze batıracak.
öf, çok kötü kokuyor. Benim etrafım, benim üzerimin rengini açar.
Bunda da aynısı var.
Rengini açar diyorum. Beyaz bu zaten.
Tamam al şuraya kaldır dedim. Bir şey demedim. Bunda ne var biliyor musunuz?
Yine bu çıktı.
Evet.
Yine bu çıktı.
Sen aynı kargoyu mu açtın? Şöyle bir pet var. Bu bizim değil.
Glossy Blossom J V L B X Blue Moon.
Ha. Bu benim. Al bu senin.
Sandal ağacı olmazsa kullanmam.
Hayır bu mentollü. Bu da bizim değil ama rast. Şöyle bir renk. Renk değil numara.
Bu da çirkin bir yer açmışsın ya. Hiç ışığı falan da açmamışsın.
Ya ne yapayım?
Karanlıkta çekilelim ya.
Şimdi bu kargoyu açıyoruz. Bak ışık terste kalıyor öyle olunca da. Açtım. Arkadaşlar o gün bir kavga çıktı biliyor musunuz? Biz sıradaydık bekliyorduk. Bu arada yine aynısından.
Akçay'ın Bağcıları.
Evet. Saç baş. Bunda yine aynısı.
Domestos kokuyor ya.
Aa bu mavi. Biri pembe biri mavi gelmiş bak. İç elini sürme üstüne üstüne. Bir de bundan. Bu kadar.
Açtığı kargolara bakın, benim açtığım kargoya bakın.
Ama ben sana... Hadi beni boya. Hadi beni boya. Öpeyim bir tane.
Yakışacak mı acaba?
Bak. Bana dedi ki saçının rengini değiştir. Sonra diyor ki yakışacak mı acaba?
Bu renk mi olacak lan?
Çoraplarımın tatlılığına bakın. Kim aldı bu çorapları?
Bilemedim.
Bir tane öpeyim. Boyayı değiştirmişler arkadaşlar. Bu siyahmış.
İyi misin?
Bir dışarı çıkıp geleyim.
Tamam. Menü geldi.
Arkadaşlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Biz şimdi dışarı çıktık. Saçlarımı boyadım. Duşumu aldım. Tamam.
Tamam, sağ olun.
Saçlarımı da boyadım ama belli olmayacak muhtemelen.
üç beş boyamadan sonra.
Hem de ya biraz koyu oldu evet. Ama dediği gibi üç beş boyamadan sonra anca tutar. Diplerim biraz daha iyi tuttu. Şu anda e, Balkan rüzgarlarına karşı dik durmaya çalışıyoruz. Sayın seyirciler.
Ben çok memnunum.
Piştik yav. Şu anda ölüm tehlikesiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu sallanıyor. Direkt denize düşecek. Buradan çok güzel çıkıyorsun. Fotoğrafını çekeyim mi abi?
Olmuyor ya. Sinirim bozuldu.
Menüyle kavga ediyor.
Löp. Pofuduk pofuduk. Hava otuz sekiz derece ve biz nereye geldik?
Pazara geldik.
Yapılır mı bu?
Her hafta stabil.
Vallahi çok sıcak arkadaşlar. Arabanın içinde soğumayı bekliyoruz. Denizciğim güzellik uykusundan uyandı. <laughs> Yerim seni. Hazırlandık, dışarı çıkıyoruz artık. Şey, belirli saatler arasında yazın dışarı çıkmıyoruz.
Çok sıcak çünkü.
Evet, çok sıcak ki hala da gün batmamış. Şimdi gidelim dedik Altınoluk'a bir şeyler yiyelim, birazcık kahve mave içelim. Geldik, ne oldu?
Çok kalabalık, çok.
Daha bayram bile gelmedi hatta.
Bok gibi etraf.
Hatta.
<laughs> Bok gibi.
Buraya Fırat'ın annesinin resmini koyacağım. Bok deyince böyle bakıyor ya.
Ama acıktım ben.
Sen bana lahmacun ısmarlayacakmışsın bildiğim kadarıyla.
Ha, acıktım acıktım.
Lahmacun.
Evet, olur.
Lahmacun.
Hepsi olur.
Ama bir şey söyleyeceğim, burada lahmacun yiyecek yer yok.
Başka bir şey yeriz.
Seni yiyelim.
Olur.
Kocam evde yemek yapmadığı için ev yemeği yemeye geldim.
Evet, kuru fasulye pilav değil mi?
<laughs> Akşama yarış mı var?
Ne yarışı? Anlayamadım.
Osuruk.
Ben yarış yapmıyorum.
Hadi oradan. Abi dilenci değilim, yanlış anlama, bir bira parası. Abi.
Bir bira parası mı?
Abi.
Benden daha zenginsin lan.
<laughs> Abi ne olur abi.
Kopek.
Eve geldik.
Oğlum atletteyim ya.
Ben de pijamalıyım kocam. Deniz yukarıdan masayı indirdi. Kübra'yı açtık. Puzzle'a başlayacağız inşallah.
Evet.
Çok kültürlü bir aile. Tebrik ediyorum bizi.
Şunu da unutmayalım bir dakika.
Bir dakika. Emekliliğimizin ikinci şeyi. Sudoku.
Daha yeni aldım ve kırkıncı sayfadayım.
Tüh. Maşallah. Evet, köşelere yapmaya başladık.
Bence yoruldun sen.
Evet, yoruldum.
Niye, ne oldu? Caydın mı hemen?
Uykum geldi.
Böyle olmaz ki arkadaş.
Evet, bu vlogu artık haftanın son gününden saat on ikiye gelirken bitirmiş olalım. Uzun zaman oldu vlog çekmeyeli. İlla ki bir şeyleri kaçırdığım olmuştur. Ee, daha fazlası için bizi takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere.